Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Erciyes'e gideceğiz. Hazırlandık böyle gördüğünüz gibi. İlk önce kaynanamgile kahvaltıya geçiyoruz. Oradan sonra onlarla birlikte geçeceğiz Erciyes'e. Böyle hazırlandım bugün. Böyle oldum. Aynam olmadığı için ne giydiğimi gösteremiyorum. Yakında kısa zamanda olacak inşallah. O zaman daha sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Hava aşırı soğuk.
Ha?
Hava aşırı soğuk. Aşırı esiyor, aşırı soğuk. Aa. Bugün hava da kapalı. Ben de çıkacağım yukarıda. Ben de. Buna da ayrı ücret ödeniyor diye biliyorum. Şunlara. Bu arada biz kıza saatliği 30 TL verdik. 30 TL'ydi yani. Geçen sene 25 liraydı. Bugün 5 lira eklemişler, 30 TL olmuş.
Eğitim alanıymış.
Şunun yanındaki yer normal kayanların yeri. Burada çıkıyorsun. Burada kızakların yeri. Buraya biz geldiydik. Şuradan kayılıyor. Orada da farklı kayıyor.
Üşüdük, şimdi biz gidiyoruz. Elim dondu.
Baylar.
Elim dondu. Evet arkadaşlar, saat şu anda 4'e geliyor. Biz saat 1 gibi falan indik Erciyes'ten. Aşırı soğuktu, üşüdük. Zaten videomda da devamlı aşırı soğuk deyip duruyorum. Çok esti, üşüdük, o yüzden çok fazla durmadık, indik. Ablam telefon açtı, yemeğe buraya gelin diye. Böyle bir başörtümü değiştirdim. Üzerimi tekrardan değiştirdim. Oraya yemeğe gidiyoruz. Pizza yapacağız birlikte. Orada da çekerim zaten. Öyle, bugün de böyle geçiyor. Artık bakalım nasıl olacak pizzamız.
Kişi görününce köşeden MF başlıyor aynen kasetten. Matmazel MF'yi duyar duymaz.
Evet, sabah gösterememiştim aynı olmadığı için. Üzerimi değiştirdim. Böyle bir eşarp taktım. İçerime böyle şu renkte bir tunik giydim. Böyle görünüyor üzerime de böyle kaban. Bu çantayla kombinledim. Gayet güzel oldu. <laughs> Bu arada Ömer'le kombin olmuşuz fark etmeden. Aynı renk. YouTube kanalıma selam ver hadi.
Aç da
Bak seni YouTube'da çekiyorum. Hadi izleyeceksin bunu sonra.
Teyzem bıraksan işte sen.
Yiyeceğim. Ben çekerim. Ne yapıyorsun Mert Kayra?
İyi.
Evet, Mert Kayra benim yeğenim olur. Teyzesiyim ben Mert Kayra'nın. <laughs>
Vay.
Biraz benziyoruz zaten. Benziyoruz bence biz.
Hayır.
Esmerliğimiz.
Hiç
Zaten ikimiz de akrep burcuyuz. Huyumuz da benziyor.
Bu kadar esmer insan yok.
Ama huyumuz benziyor. Tipimiz benzemiyor olabilir ama. Ellerinden telefonu bırakmıyorlar ya. Seni koymayacağım YouTube'a Yiğitcan. Hiç benzemiyorlar. Kim der bunların ikisine kardeş diye ya. Alakaları yok ya.
Şimdi.
Kim der? Değil mi Yiğitcan?
Buraya geldiler ya işte, ben de pizza yaptım. Babam gitmedi, yaptı. Yok, gittiler, geri geldiler.
Evet, Kumsmall'a gitmeye hazır mıyız Yiğitcan?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet, evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazır.
Hayır.
Evet, karnımızı doyurduk. Şimdi Kumsmall'a çocukları eğlendirmeye gidiyoruz. Değil mi Yiğitcan?
Baba bunu açacağım.
Hı?
Bunu.
Bunun bir de arka taraftan var girişi.
Oradan giriyordun ya. Bu tarafa niye geliyorsun?
Ne? Orası kapalı. Yol kapalı orada. Tren ya, tramvay yapıyorlar ya.
Tramvay yok.
Başka ne var ki oğlum onun
Tren boya değil.
Başı komşu.
Baba. Ne varmış işte?
Kara.
Yavaş.